Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Hayat enteresan olaylara gebe, güzellikleriyle çirkinlikleriyle yaşanıp gidiyor bir zaman meçhule doğru. Hiç kimse yarınının ne olacağını bilemez. İnişlerle çıkışlarla sürekli değişiklik gösteriyor. Bize düşen şu fani dünyada yaratana iyi kul olmak. Çevresine, toplumuna yararlı bir şekilde yaşamayı sürdürebilmek. Allah son nefese kadar hayra davet eden, hayır üreten, vefalı insanlardan olmayı nasip eylesin. Toplumun nefretini celbeden, insanların şerrinden emin olmadığı, çıkarcı kimseler tarihin karanlık sayfalarında yerlerini almışlardır. Bunlardan biri de Halet Efendi'dir. İkinci Mahmut döneminin ünlü şair ve devlet adamıydı. Hırslı, zalim ve oldukça zeki bir insandı. Şeyh Galip döneminde Galata Mevlevihanesi'ne mensup oldu. Paris elçiliğinde görev yaptı. İstanbul'a döndüğü zaman padişah gözünde oldukça itibarlıydı. Hatta sadrazamdan daha çok nüfus sahibi olmuştu. Düşmanlarına karşı da çok acımasızdı. Devlet işlerinde çoklarının azline, katline ve sürgününe sebep oldu. Bir süre sonra dış işlerindeki bazı başarısızlıklar ve padişahtan gizlediği bazı işleri nedeniyle gözden düştü ve sürgününe sebep oldu. Halet Efendi'nin şerrine uğramamak için herkes ondan bucak bucak kaçardı. Yolda görseler yollarını değiştirirlerdi. Nüktedan birisi Halet Efendi'nin bahçıvanının bahçedeki incir fidanını söküp atmaya çalıştığını görünce bahçıvana sakın bu fidanı sökme. Efendi Hazretlerine birisinin ocağına dikmesi için lazım olur demiş. Bir başka gün bir grup insan devlet işleri için odasına uğramışlar. Odasında koltuğunda Halet Efendi'yi uyurken görmüşler. Grubun içindekilerden Kazasker Mustafa Behçet Efendi yanındakilere aman aman uyuyan fitneyi uyandırmayalım demiş.
Halet Efendi amansız bir hastalığa yakalandı ve ne kadar ağlasa, sızlasa boşunaydı. O kadar insanlara zulmetmişti ki bütün ağrıları, bütün çektiği cezaları artık eriye eriye, bağıra bağıra her gece çekiyordu. On günün sonunda ve yaptığı bütün kötülükleri aklına gele gele ağrıları ve çektiği acılar neticesinde bağıra bağıra, zalimliğin yüzünden bağıra bağıra bu fani dünyadan göçtü. Ahirette ise bütün yaptıklarının hesabını verecektir. Öldüğünde şair birisi şu dizeleri sıralamış ardından: Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur. Yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. İyilerle beraber olmak dileğiyle. Zalim insan hep zalimliğiyle anılır. İyi insan hep iyilikleriyle anılır. Rabbim bizleri iyi insanlardan eylesin ve kendine layıkı vecihiyle kul olanlardan eylesin.